Yer cezaevi dışında akıl hastaneleri. Burada erkek
Bolu Valiliği İl İnsan Hakları Kurulu üyeleri Halk Sağlığı Haftası nedeniyle İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol'a makamında ziyarette bulundu.
Sonra işte barınma hakkı, Eğitim hakkı.
Barınma hakkı.
Bolu Valiliği İl İnsan Hakları Kurulu üyeleri BAÜ Rektörlüğü temsilcisi Doktora Öğretim Üyesi Fethi Kılıç, Türkiye Psikiyatri Derneği Bolu Şube Başkanlığı temsilcisi Doktor Hülya Ensari ve mahalli basın temsilcisi Köroğlu TV muhabiri Aslı Akış, ülkemizde 2001 yılından bu yana 3-9 Eylül tarihleri arasında kutlanmakta olan Halk Sağlığı Haftası dolayısıyla İl Sağlık Müdürlüğü'ne ziyaret gerçekleştirdi.
Onlarda bir yıkım oluşturuyor ama bu
Ziyarette İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol, beraberinde Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Halil İlker Yencilek, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doktor Büşra Deligöz, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkan Yardımcısı Zeynep Baysal ve Halk Sağlığı Hizmetleri Başkan Yardımcısı Arzu Özkan da İl İnsan Hakları Kurulu üyelerine haftanın amacı halk sağlığı ve koruyucu sağlık hizmetleri ile ilgili bilgiler verdi.
Muamele varsa tamam, insan hakları bu ülkede iyidir.
Kurul üyelerinin halk sağlığı ile ilgili Bolu'da yürütülen çalışmaları aktaran İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol, halk sağlığı açısından vatandaşların içme ve kullanma sularının özellikleri ve insan sağlığı üzerindeki etkileri noktasında titizlikle yürütülen incelemeler yapıldığını kaydetti.
Şimdi Türkiye'nin her yerinde var.
Siz onu yaptınız, onu yaptınız.
Öte yandan Demirkol, sağlık hizmetlerinin temel amacının bireylerin sağlığını korumak ve hastalıkları engellemek olduğuna da dikkat çekerek aşılamadan bahsetti. Zaman zaman aşı redlerinin yaşandığının da altını çizen Demirkol, aşılama ile bebek ve çocukları önlenebilir hastalıklardan korumanın mümkün olduğunu vurguladı.
Yani çok affedersiniz, ayağımız.